Evet, şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Kullanmak için birkaç fırçamız, kurşun kalemimiz ve boya kalemlerimiz belki ihtiyaç duyabiliriz. İki renk pudra bulabildim evde. Maalesef ben de sizin gibi zor şartlarda çalışıyorum. Şimdi belki kurşun kalem işimi bozabilir diye çizdiğimi biraz da şöyle hafifleteyim. Çok emin değilim ne olacağına dair. Çok da lazım değil yani bu çizgiler bana. Ve elim kirletmesin diye şöyle bir kağıttan yardım alacağım. Hatırlıyorsunuzdur derste ne yapıyorduk? Kenarlardan başlayıp önce yüzümüze renk vererek işe başlayabiliriz. Görüyorsunuz, alıyorum pudramı. Önce yüzün dış hatlarını veriyorum. Ve T bölgesine aydınlık bırakıyorduk hatırlarsanız. O yüzden T bölgesine çok girmemeye çalışıyorum. Orayı olabildiğince aydınlık bırakacağım. Sadece şu aradaki geçişleri hafifçe yapıyorum. Bunu şu an deneme amaçlı yaptığım için ne çıkacağını, ne olacağını bilmediğim için önce sadece normal bir kağıda deniyorum. Şimdi burada zaten resmimde hatırlarsanız belirgin elmacık kemikleri var. Onları vurguluyorum ve gözaltı kısmı gene aydınlattığımız bir kısım olduğu için oralara çok fazla girmeden yüzün alt kemiklerini yapıyorum. Şöyle ilk başta bir hafif alelade geçiyorum. Boyun kısmı görüyorsunuz, pudrayla kolaylıkla renkleri verebilirim. Çenesinin altına biraz gölge koyabilirim. Yani çene altı değil burası, asıl dudağının altı. Zaten istediğim kadar boyuta ulaştım. Şu biraz daha sert ve ince uçlu bir fırça. Bununla biraz daha böyle net derinlikler verebilirim. Süpürmek için de şöyle bir fırçayla fazlalığını atabilirim. Şimdi biraz daha koyu bir tonla, yine şu fırça daha iyi. Bunları normal resim yaptığımız fırçaları kullanın. Makyaj fırçalarınızı olabildiğince kullanmayın. Çünkü eskiyeceklerdir.
Koyuluk vermek istediğim yerlere hafif koyulaştırıyorum. Şimdi burun. Burada zaten çok hafif çizgilerim var. Kurşun kalemle. Eğer koyuysa o çizgileri mutlaka silin. Çok ince bir şekilde. Biliyorsunuz burnun ucuna highlight veriyoruz. Burnun ucuna demeyeyim. Şuraya incecik beyaz bir highlight bırakıyoruz hatırlarsanız. Daha önce de bunun videosunu çeken arkadaşlarımız olmuştu sınıfta. Burnun şu yanak kısımlarını koyulaştırıyorum. Ve hafif dudak üzerine de bir koyuluk veriyorum. Şöyle bir temiz fırçayla süpürerek temizliyorum. Gördüğünüz gibi normal standart A4 kağıtta da işimi büyük oranda görmüş oluyorum. Bir sonraki videoda buna devam edeceğiz.